Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yine sizlerle beraber arkadaşlar mükemmel bir kutu açılışı videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün neyi mi inceleyeceğiz? Apple Watch'a benzeyen en iyi replika akıllı saati inceleyeceğiz arkadaşlar. T700S'i inceleyeceğiz. Lafı çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya da aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonuçta beleş, beleş yani abone olup like atın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce kutuyu açmadan arkadaşlar kutu nasıl bir kutu yapısı onu inceleyelim. Üstünde Smartwatch 7 yazıyor arkadaşlar. Burada saatimiz var. Burada uygulaması yazıyor. HiWatch Pro. Şu yanında T700S. Burada da T700S yazıyor. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. Her şey yazıyor. Saatimizin ismi T700S. Batarya kapasitesi 280 mAh.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Ekranı 1,80 gibi gibi.
Amına koyayım şu lafı söyle.
İngilizce çok anlamıyorum. Gibi gibi şeyler arkadaşlar. iOS, Android her türlü telefonda kullanabilirsiniz. O zaman kutumuzu açalım arkadaşlar. Ya Allah bismillah diyelim. Ben bunu bir iki hafta hatta bir ayda oldum kullanıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Hadi bakalım. Size kendi şeylerimi de anlatacağım arkadaşlar ve saatimiz geldi arkadaşlar. Bu başka içinde bir şey yok. Bunu atıyoruz, tamam. Şöyle bir kutu yapısı, Allah düştü. Buradan şarj makinesi arkadaşlar. Şarjımız mıknatıslı, evet. Neyse bir dakika. Şurada saatimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi ben kullandım arkadaşlar. İncelemek için kullandım. Çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle gösterelim. Tamam, belki buna da geleceğiz. Buradan da kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle şöyle. Böyle yapmışlar ya. Adamlar çok uğraşmamış kutuya. İngilizce ve Çince yazıyor arkadaşlar. Buna da gerek yok. Bunları atıyoruz. Başka bir şey gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar şarjımız mıknatıslı. Şöyle bak, şu iki şey var ya, bu sarı şeye denk gelecek. Şey ne ya? Zaten mıknatıslı arkadaşlar. Kendisi yapışıyor. Şuradaki iki metal mıknatıs arkadaşlar. Nasıl diyebilirim? Bak şuradaki şeyi de gösterebilirim bak. Buradan da yapışıyor. Mıknatıs bu. Şarjımız vardı değil mi? Bir dakika bakalım. Çizmeyelim ya. Açıyoruz arkadaşlar saatimizi.
Şöyle bir şey geldi ekrana. Ve hızlı açıldı. Gerçekten de çok hızlı açıldı yani. Şarjımız nereden bakıyorduk ya? Şarjımız full, tamam. Şarja da gerek yok. Ve saatimiz böyle arkadaşlar. Ben saati çok beğendim arkadaşlar. Şöyle arkasını falan da göstereyim size. Arkası şöyle. Tek aktif 360 derece dönen aktif butonu arkadaşlar. Şurada kapatma açma tuşu var şöyle. Burada mikrofon. Şurada da Apple Watch'takiler gibi hoparlörümüz var arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar çok güzel bir saat. Ben çok beğendim. Ben bunu 260-70 liraya falan aldım arkadaşlar. Trendyol'dan aldım. Açıklamasını bırakırım arkadaşlar. Saati bırakırım aşağı linke. Siz de bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Kordonlarımızı bir çıkartalım. Allah. Tüm ayarlara da girdik ya. Şöyle bir kordonlarımız var. Ya, güzel ya, çok kaliteli de değil, çok dandik de değil. Güzel bir kordon. Buraya gireceğiz. Şimdi saatimize gelelim arkadaşlar. Çok laf uzun tutmayalım. Dediğim gibi arkadaşlar saatimizin kasa çapı 44 milim, 360 derece dönen aktif butonu var. 5 farklı menü seçeneği de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çift tıkladığımızda menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu da 5 arkadaşlar. Ve ekranımız arkadaşlar gayet akıcı bir ekran. Şöyle göstereyim. Ama çok hızlı yaptığınızda algılayamıyor tabi. Yani siz günlük hayatta şöyle kullanmayacağınız için şöyle güzel bir saat. Akıcı. Yukarıdan aşağı çektiğimizde arkadaşlar bildirim ekranımız geliyor. Şu an hiçbir bildirim yok. Telefona bağlamadık. Aşağıdan yukarı çektiğimizde bildirim paneli yani ya panel var işte ya. Uçak modu var, rahatsız etme modu var, müzik kontrol etme yeri var. Tabi hala şeydi, telefona bağlı olmadığı için. Burada kodumuz var. Ben niye konuşamıyorum oğlum? Ben niye konuşamıyorum ya? Neyse. Burada arkadaşlar kodumuz var. Uygulamanın kodu buradan okutup hemen indirebilirsiniz. Burada da arkadaşlar spor modları var.
Koşma mesela. Kaç adım gittiniz, kaç mesafe, kaç kalori yaktınız, kaç kilometre gittiniz gibi gibi şeyler. Tekrar geri gelelim. Buna basarak geri gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle gidelim. Bak burada da kadranlarımız var. Kaç çeşit? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. 6 farklı kadran seçeneğimiz var. Yeterli mi? Yeterli bence. Bir de ekstra uygulamasından da kadran yükleyebilirsiniz. Gayet güzel. Şimdi uygulamaya da geleceğiz birazdan. Dediğim gibi şöyle ekran kilitle, yani kadran kilitleme özelliği yok burada. Mesela yanlışlıkla eliniz şöyle çarptı, kadran değişiyor. Şu bak butonla da yapabilirsiniz. Tram tekeri mi diyorlar, ne diyorlar tam ben de bilmiyorum. Şöyle çevirebiliriz. İyi ya bakın. Kasma donma yok. Akıcı, gayet akıcı, ben beğendim. Dediğim gibi yani bir aydan fazla oldu belki kullanalı. Ne kasma, yere de düştü, kaç defa yere düştü. Hiçbir çizik bile oluşmadı arkadaşlar. Menümüze gelelim arkadaşlar. Tekrar diyorum, 5 farklı seçeneğimiz var. Menü seçeneğimiz var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ben liste halinde göstereyim ki detaylı gösterebilelim. Uf, çok hassas ya şey. Bunlardan çıkartalım. Ve şimdi gelelim arkadaşlar. Şurada tuşlama var. Bakın böyle arama yapabiliyorsunuz. Mesela girelim. Rastgele bir sayı girdik. Uf, bak. Oha, çok hassas ekranı. Neyse, burada istediğiniz numarayı arayıp tuşlayıp arayabilirsiniz arkadaşlar. Burada rehberimiz var. Burada 3-4 kişi herhalde fazla, 5 belki olabilir. Ekleyebiliyorsunuz. Burada nabız ölçer var. Tabi bunlara güvenen var mı? Ben inanmam belki ama şu uygulamalara güvenmeyin arkadaşlar. Nabız ölçerdir, tansiyondur, odur budur. Bu saatlere güvenmeyin arkadaşlar. Burada oksijen, kandaki oksijeni ölçüyor. Dediğim gibi bu sağlık şeylerine güvenmeyin arkadaşlar. Hiç iyi değil. Buna bastık mı? Tamam, bunu da geçtik. Burada dediğim gibi adım sayarlar, adım sayarımız. EKG mi bu ne ya? Bunlar da geçtim arkadaşlar. Bunlara sağlıkla ilgili hiçbir şeye güvenmeyin arkadaşlar. Burada spor modlarımız var arkadaşlar. Kaç tane var? 4, 5, 6, 7 tane spor modumuz var. Koşma, bisiklet, ağırlık kaldırma, basketbol, tenis, voleybol ve futbol. Ve 4, 7 tane Spor modumuz var. Yeterli mi? Yeterli ya. İyi. Şöyle göstereyim bakın. Spor yaparken müzik de açabilir, dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bas, tekrar mesela resetle gibi falan gibi gibi. Burada da kamera telefona bağlayıp uygulamasından buna bastığınızda fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Burada bunlar sağlık, bunlara hiç güvenmeyin, geçin, boş verin. Müzik, telefona şimdi hepsini göstereceğim arkadaşlar. Burada resetleme var. Resetlemeyelim. Hava durumu. Telefonunuz nerede olduğunu, telefon mesela buna basıyorsunuz, start diyorsunuz, telefonunuza bir titreşim gönderiyor arkadaşlar. Nerede olduğunuzu bulabiliyorsunuz. Telefonunuz nerede olduğunu bulabiliyorsunuz. Burada uyku takibi var arkadaşlar. Burada menü stilleri var. Burada da bildirimler var, mesaj bildirimleri. Ondan sonra burada kronometre var. Start gibi gibi. Böyle. Ondan sonra burada Apple Store göstergesinde bir şey var ama böyle bir şey değil tabi. Kod. Burada ayarlarımız var. Siri var. Burada tabi telefona bağlamadan olmaz. Telefonu kapatma var. Dil ayarımızı düzeltelim bari, Türkçe yapalım. Gayet çok dil ayarımız var arkadaşlar. Yani çok dil var. Saati değiştirebiliyorsunuz. Tarihi değiştirebiliyorsunuz. Aydınlatma süresi var. 5 saniyeden 3 dakikaya kadar var. Biz 30 saniye yapalım. Bir de geri dönüş zamanı var. Böyle gibi ya, o kadar. Başka da bir şey yok. Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Ondan sonra burada Facebook var. Twitter ve WhatsApp. Bunlar yok zaten arkadaşlar. Bu Twitter, WhatsApp ve Facebook sizi şu bildirim paneline gönderiyor. Bir şey yapmıyor. Menümüz bu kadar arkadaşlar. Bir de uygulamasına gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamıza gelelim. Ben de sıfırladım arkadaşlar ayarlar hepsini sizinle beraber kuracağım şimdi. Buradaki hepsine izin veriyoruz arkadaşlar. HiWatch Pro, evet. Ve zaten girdi. Benim neyse zaten kurmuşuz. <laughs> Zaten ilk giriş yaptığınız arkadaşlar sizden bilgilerinizi istiyor. E-posta, telefon falan istedikten sonra hemen giriş yapıyoruz. Yani çok uzun bir şey değil. Ve bizim menümüz böyle arkadaşlar, uygulamadaki göstereyim. Hemen saatimizi bağlamak için daha fazla geldim. Cihazı bağlayın diyorum. Ok. Erişim istiyor. Konum erişimi izin verdim. HiWatch Pro'yu bul. Fit Pro'yu bul. Saatimizi buluyor arkadaşlar ve buldu. T700S. Basıyorum. Bağlanmayı dene diyor. Bağlıyor şu an arkadaşlar. Bul, tamam. Saati ayarla, tamam. Ve saatimiz kuruldu arkadaşlar. Bağlandı.
Bakın her şey saatimizin tüm bilgileri uygulamasına geldi arkadaşlar. Buradan başlayalım buradan. Bunlar ne? Bunlar sağlık, uyku planı falan şeyler, sporla ilgili şeyler. Daha fazla geliyorum. Bizi ilgilendirecek şeyler bunlar. Cihazımı bul dediğinde bir dakika dur. Bir titreşim gönderiyor arkadaşlar. Böyle ses çıkartmıyor. Sadece bir titreşim veriyor. Uzaktan fotoğraf çekme dediğimde bakın demiştim ya bak. Başlata basmadım. Kendisi fotoğraf çekti. Başlamak diyorum. Bak başlamaya bastım. 3'ten 0'a kadar sayıyor ve fotoğraf çekiyor. Ondan sonra mesaj hangi uygulamadan bildirimler gelsin diye şeyler var. Sınırlı tabi bunlar. SMS'tir, Watch bildirimidir. Bunlar ne ya? Facebook, Twitter, Line, WhatsApp, Instagram bildirimi. Bu üçüsü var ya arkadaşlar. Şunlardan fazla diyor yani arada takılabilir diyor. Bildirimleriniz gelmez diyor. Şöyle hepsini açabilirsiniz. Neyse, şu anda gerek yok. Tam gerek yok. Buradan favori kişilerinizi buradan kişi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan artıya bastım. Kullanıcı adı ve telefon numarasını girdikten sonra ekliyorsunuz. Şimdi arama da yapacağız zaten. Lan bir dur ya. Arama ayarları dediğimizde de buradaki dediğim gibi demiştim ya, kadranlarımızı buradan yükleyebiliyorsunuz. Burada da kadran mağazası var arkadaşlar. Yüklensin bir saniye. Haydi. Faaliyet ne alaka? Heh, oldu. Böyle böyle kadran seçenekleri var arkadaşlar. Buradan istediğinizi ekleyebilirsiniz. Şöyle bu kadar. Sadece şu kadar var arkadaşlar. Yeterli mi? Yeterli ya. İstediğin kendiniz de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunu yapalım. Buradan arka plan değiştiriyor diyorsunuz. Kendi fotoğrafınızdan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela bakın bu ne oğlum ya? Mesela bunu seçtim. Senkronize arama diyorum. Olmadı. Neyse buradan kadran ekleyelim. Bakın şöyle oldu. Ben nasıl gösteriyorum ya? Tamam düz gösteriyormuş. Hadi be kardeşim. Ve 99. Oh çok şükür ya. Ve geldi arkadaşlar bakın. Bunu yükledim ben. Şöyle beyaz tema. Tam ekran çok güzel bir ekran arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim gibi mesela kadranın, istediğiniz kadranı yükleyebilirsiniz. Sadece bir tane tek kendiniz yükleyebiliyorsunuz kendi galerinizden. Çıkalım, tamam gerek yok.
Ondan sonra cihaz sıfırla var, kaldır var, diğerleri var gibi gibi yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar, güncelleme yapabiliyorsunuz. Ve arka plan ayarı var. Bu kadar arkadaşlar. Burada spor, bu bizim kendi kişisel verilerimiz. Sadece bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bir de şunu var. Kordonlarımıza takalım. Bunu aşağı takıyorduk yanlış değilsem. Bu saatte arkadaşlar kordon kitleme diye bir şey yok. O üzdü biraz. Ama sorun değil ya, bir şey olmaz. Hiç çoktan iyiydi. Bir de çok ucuz aldım ben, dedim 270 liraya almıştım. 270 lira böyle bir saat yok yani. Yani neyse tamam, bekle bunu. Ben bunu niye takamadım ben ya? Neyse, ekran aydınlatmak için bileğinizi çevirin diye bir şey var. Bunu etkinleştiriyorum. Başlangıç zamanı, bitiş zamanını da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şöyle. Niye olmadı lan? Heh. Bakın uyandı. Tekrar kaldır, indirdim. Oğlum niye olmuyor? Kapattım ekranı. Şöyle çevirdim. Oldu. Biraz bekliyorsunuz ama bir şey olmaz. Böyle ekranınızı uyandırabiliyorsunuz. Güzel. Burada alarm da ekleyebiliyorsunuz. Bundan sonra hareketsiz kaldığınızda size titreşim veriyor diyor. Kalk oğlum lan, daha ne çok oturdun. Kalk biraz spor yap diye bir titreşim veriyor. Başka bir şey yok. Biz buradan arkadaşlar Bluetooth'umuzu da bağlayalım. Nadir kullanılan cihazlar yok, bu değil. T700S bak burada varmış. Bağlan diyorum. Eşleştir. Ve eşleşti. Artık buradan buradaki tüm sesler, mesela buradan bir video açtım mı sesi buradan gelecek. Mesela bir video açalım YouTube'dan. Vay, 26 aboneyiz arkadaşlar ya. Neyse bir şey olmaz. Hiç çoktan iyidir değil mi? Çok teşekkür ederim. En son 23'tük ya. 3 abone kalmış. Hepinize çok teşekkür ederim. Bakın buradan abone olabilirsiniz. Bedava. Mesela buradan bir short açtım. Shorts videosu. Bakın.
Sesi buradan geliyor arkadaşlar. Sesi yeterli mi? Tek başınıza mesela benim gibi tek bir odadayım. Müzik dinlemek istiyorsanız yeterli ya, tek başınızaysanız
Amına koyayım şu lafı söyle yakışık.
Tek başınızaysanız ve sessiz bir ortamdaysanız yeterli ama kalabalık bir ortamda hiçbir şey yaramaz bu. Tekrar şöyle göstereyim. Böyle. İyi mi? İyi ya. İyi iyi. Mesela müzik de açalım. Müziğe gerek yok, boş ver müziği. Mesela videomu açtım. Aa, videomu beğenmemişim. Mesela böyle tam. Bakın değiştirebiliyorsunuz öyle. Reklam geldi ya. Böyle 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 geçebiliyorsunuz. Böyle. Durdurabiliyorsunuz ama sesini açıp kısamıyorsunuz. Öyle bir özellik yok bunda. Arkadaşlar izlemediniz bunu da izleyin ya. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Arama yapamıyoruz maalesef. Başka bir telefon yok evde. O yüzden kusura bakmayın. Saatimizin özellikleri bu kadardı. Hemen kendime çevireyim ekranı.
Evet arkadaşlar, Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Her şeyi anlattım. Güzel güzel söyledim. Kendi yeteneğimle söyleyebileceğim kadar her şeyi söyledim. Her şey için çok uğraştım arkadaşlar. Video saat kaçtı başladım, kaçtı bitiriyorum ya. Saat 6:20 geçiyor arkadaşlar. Kaçtı başladım, boş verin neyse. 1 saat 2 saattir videoyla uğraşıyorum ya. Arka plan falan derken 1 saattir uğraşıyorum. Neyse arkadaşlar, saatimizi tekrar dediğim gibi yani siz gidip BİM'deki o Polo Smart'ları alacağınıza bunu alın daha iyi. Yani 270 TL civarı falan da şimdi daha düşmüş. Trendyol'dan aldım. Tavsiye ederim, çok güzel bir saat. Uzaktan mesela arkadaşınıza gösterseniz, deseniz bak kanka Apple Watch aldım, anlamaz. Yani şöyle gidip içini açsa baksa imkanı yok yani, dışarıdan şöyle baksa imkanı yok anlamasının. Ürünün linkini aşağı bırakabilsem bırakacağım. Bu videoda arkadaşlar bu kadar da çok emek sarf ettim. Videomu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz bedava bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.